İyi günler kankalar. Tarihimiz 25 Mayıs 2023 Perşembe, saat 17. Siz de kanaldaki tüm haberleri ve yapay zeka tahminlerini kaçırmamak için Hayat TV Mobil uygulamasını açıklamadaki linkten indirebilir ve kanala abone olarak gelişmesini sağlayabilirsiniz. Şu an doların satış fiyatı 19 TL 93 kuruş. Euro'nun satış fiyatı 21 TL 42 kuruş. Gram altının satış fiyatı ise 1247 TL 60 kuruş. Sterlinin satış fiyatı 24 TL 65 kuruş. Gümüşün satış fiyatı 14 TL 74 kuruş. Platinin satış fiyatı 655 TL 55 kuruş. Çeyrek altın 2061 TL 62 kuruş. Yarım altın 4123 TL 23 kuruş. Tam altının fiyatı 8246 TL 46 kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı 8399 TL 60 kuruş olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum. BIST 30'un fiyatı NAN, BIST 100'ün fiyatı NAN, BIST Sinai 7333,31. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı 555.366 TL. Ethereum'un fiyatı 37.979 TL. Avax'ın fiyatı 299 TL 33 kuruş. Tether'ın fiyatı 21 TL 9 kuruş. USD Coin'in fiyatı 21 TL 9 kuruş. Ripple'ın fiyatı 9 TL 50 kuruş. Cardano'nun fiyatı 7 TL 54 kuruş. Pax Gold Coin'in fiyatı 41.262 TL. Maker'ın fiyatı 13.041 TL olarak görüntülenmektedir. Bugün saat 15.30'da belirlenen gösterge niteliğindeki Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası kurlarındaki verilere göre, doların alış fiyatı 19 TL 90 kuruş. Satış fiyatı 19 TL 94 kuruş. Euro'nun alış fiyatı 21 TL 35 kuruş. Satış fiyatı 21 TL 39 kuruş. Sterlinin alış fiyatı 24 TL 57 kuruş. Satış fiyatı 24 TL 69 kuruş olarak açıklanmıştır. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. 17,43 artışla RNDRTRY 60 TL 30 kuruş 7,36 artışla AGIXTRY 5 TL 82 kuruş 5,33 artışla FETTRY 5 TL 4,99 artışla SANDTRY 10 TL 71 kuruş 4,13 artışla GALATRY 63 kuruş 3,71 artışla AXSTRY 144,11 TL. Ülkemizdeki bazı illere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Kars 14,25, Gümüşhane 9,42, Çanakkale 23,32, Nevşehir 23,56, Edirne 26,0, Tekirdağ 21,64, Rize 12,58, Isparta 16,66, Çankırı 16,92, Gaziantep 26,96, Kütahya 18,65, Amasya 12,82, Artvin 22,74, Bursa 20,02, Karabük 20,95, Siirt 27,08, Bilecik 17,38, Bolu 16,43, Denizli 24,27, Tunceli 14,89, Batman 18,89, Eskişehir Cuma hafif yağmur 20,27, Cumartesi hafif yağmur 20,91, Pazar hafif yağmur 20,86, Osmaniye Cuma hafif yağmur 26,2, Cumartesi parçalı az bulutlu 28,94, Pazar parçalı bulutlu 30,25, Adıyaman Cuma açık 26,83, Cumartesi kapalı 26,95, Pazar parçalı az bulutlu 30,03, Batman Cuma açık 28,43, Cumartesi kapalı 29,69, Pazar parçalı bulutlu 23,58, Karabük Cuma orta şiddetli yağmur 21,24, Cumartesi orta şiddetli yağmur 22,42, Pazar hafif yağmur 21,18, Kütahya Cuma orta şiddetli yağmur 18,87, Cumartesi hafif yağmur 20,15, Pazar hafif yağmur 19,73, Konya Cuma hafif yağmur 20,78, Cumartesi parçalı az bulutlu 21,53, Pazar hafif yağmur 16,05, Çankırı Cuma hafif yağmur 17,59, Cumartesi hafif yağmur 18,55. Pazar hafif yağmur 17,58. Ağrı Cuma parçalı az bulutlu 19,58. Cumartesi hafif yağmur 17,27. Pazar hafif yağmur 19,39. Bilecik Cuma parçalı bulutlu 19,29. Cumartesi hafif yağmur 19,75. Pazar kapalı 18,89. Denizli Cuma hafif yağmur 25,93. Cumartesi parçalı bulutlu 26,63. Pazar hafif yağmur 26,56. Burdur Cuma az bulutlu 21,05. Cumartesi parçalı bulutlu 20,43. Pazar hafif yağmur 19,99. Çanakkale Cuma açık 20,69. Cumartesi az bulutlu 20,84. Pazar parçalı az bulutlu 21,08. Uşak Cuma hafif yağmur 22,53. Cumartesi parçalı az bulutlu 22,98. Pazar hafif yağmur 18,36. Kırklareli Cuma orta şiddetli yağmur 22,46. Cumartesi hafif yağmur 23,94. Pazar hafif yağmur 23,34. Zonguldak Cuma hafif yağmur 17,26. Cumartesi hafif yağmur 17,92. Pazar kapalı 17,9. Tokat Cuma hafif yağmur 16,8. Cumartesi hafif yağmur 18,98. Pazar orta şiddetli yağmur 11,7. Artvin Cuma hafif yağmur 20,84. Cumartesi hafif yağmur 22,94. Pazar hafif yağmur 20,36. Karaman Cuma açık 20,69. Cumartesi az bulutlu 22,34. Pazar hafif yağmur 18,12. Yalova Cuma parçalı az bulutlu 20,84. Cumartesi az bulutlu 21,06. Pazar parçalı bulutlu 22,31. Bingöl Cuma parçalı az bulutlu 22,17. Cumartesi parçalı bulutlu 22,4. Pazar hafif yağmur 18,42. Son dakika haberlerine baktığımızda ise şöyle. Türkiye sandığa gidiyor. BBP lider destici CNN Türk T. Akbaşoğlu. Kılıçdaroğlu'na güvensizlik pik yaptı. Erdoğan bu akşam CNN Türk Kanal D ortak yayınında Dünya Saatlerine baktığımızda, Europe, Viyana 25 Mayıs 2023 16:31. Asya, Novosibirsk 25 Mayıs 2023 21:31. Europe, Riga 25 Mayıs 2023 17:31. Europe, Amsterdam 25 Mayıs 2023 16:31. Europe, Zagreb 25 Mayıs 2023 16:31. Afrika, Ouagadougou 25 Mayıs 2023 14:31. Asya, Hong Kong 25 Mayıs 2023 22:31. Asya, Sakhalin 26 Mayıs 2023 1:31. Europe, Ljubljana 25 Mayıs 2023 16:31. Amerika, Rio alt çizgi Branco 25 Mayıs 2023 9:31. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin 20.549999999999997, motorin 19.36, gaz 17.265. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep Burcu sesinizi duyurmak konusunda yoğun bir çaba göstermeniz gerekebilir. İş ortamınızda bu konuda bir yardım almak istiyorsanız bunu dile getirmeniz, yardım gereken konu hakkında çalışmaya başlamanız gerekecektir. Bunu yapmadığınızda ilerlemeniz ve iyi ilişkiler kazanmanız zorlaşabilir. Aslan Burcu günlük yorumu. Sevgili Aslan Burçları, bugün aklınızda özellikle kesin kararlara dair bazı adımlar olabilir. Ancak hayatınıza dair net kararlar vermeden önce mutlaka durumları değerlendirmeyi denemelisiniz. Bu süreci somut adımlar atmadan önce yeni projelerle ilgilenerek geçirebilirsiniz. Kendinizi özellikle motive ve cesur hissediyorsunuz. İmkansızı başarmaya çalışırsanız şaşırmayın. Balık burcu yürüyüş ve tempolu sporlarla, nefes egzersizleriyle yaşam kalitenizi arttırabilir. Bu noktada engellendiğinizi düşünüyorsanız bu engeli kaldırmak için adım atmalısınız. Sağlığınızın hem yaşam koşullarınıza hem de işinize gölge düşürmemesi için önlem almalısınız. Balık burcu günlük yorumu. Sevgili balık burçları, bugün son birkaç haftadır istikrarlı bir şekilde devam eden projelerinizi yeniden gözden geçireceğiniz bir gün olacak. Özellikle kariyerinizle alakalı olarak bazı seçimler yapmak zorunda kalabilirsiniz. Bu durumun üstesinden sağduyuyla gelmeyi denemelisiniz. Boğa burcu günlük yorumu sevgili Boğa burçları. Bugün sağlığınızla alakalı olarak bazı olumsuz durumlar yaşayabilirsiniz. Kendinize her zamankinden daha fazla dikkat etmelisiniz. Evinize ya da işinize dair bazı değişiklikler yapmayı düşünebilirsiniz. Karar vermeden önce oluşan şartları detaylı bir şekilde değerlendirmeye özen göstermelisiniz. Kova burcu duygularınızı paylaştığınızda nasıl karşılıklar alacağınızı bilemezsiniz. Bu bilinmezliğin içinde kalmaktansa konuşmayı tercih etmelisiniz. Gurur ya da ego size istediğiniz bazı şeyleri verse de diğer şeyler için bunları geri planda tutmayı öğrenmenizde fayda var. Koç burcu günlük yorumu sevgili Koç burçları. Bugün önünüze çıkan tüm engelleri büyük bir başarı ile atlatacaksınız. Kendinize olan güveniniz tam. Bugün özellikle aşk hayatınızla alakalı olarak beklenmedik gelişmeler yaşayabilirsiniz. Yakın bir arkadaşınızdan gelen haberle birlikte arkadaş ortamınızın farklılaştığını göreceksiniz. Bu durum daha iyi hissetmenizi sağlayacak. Oğlak burcu endişelenmek size göre olmasa da içten içe sizi durduran konulara karşı kayıtsız kalmamalısınız. Yokmuş gibi davranmak ya da başkasının müdahalesini beklemek yerine kendinize siz öncülük etmelisiniz. Ailevi konularda şanslı olacağınız bir gündesiniz. Bunu değerlendirmeden günü bitirmeyin. Terazi burcu toplumsal çalışmalara katılmak ve destekler götürmek konusunda bilinenin dışında işler yapabilirsiniz. Bugün öncüsü olacağınız yeni içeriklerle hem sanalda hem de gerçek ortamlarda ses getirebilirsiniz. Beklemek yerine adım atmak size istediğiniz manzarayı gösterebilir. Yay burcu bir alanda gelişmek adına o alanın etki ettiği diğer noktaları da görüp deneyimlemelisiniz. Belli bir sınırda kalmak istemiyor olsanız da bunun için adım atabilmenin gerekliliğinden şüphe duymamalısınız. Seyahat ve yer değişikliği gibi konular gündeme geldiğinde bunu hızlıca değerlendirmenin yollarını arayın. Yay burcu günlük yorumu sevgili Yay burçları. Bugün sizin için derin anlamlara sahip olan bir hedefi tamamlamak için büyük bir gayret gösterecek Enerjiyi kendinizde bulacaksınız. Cesaretiniz ve kararlılığınız yüksek. Bu süreç içinde başarıların sizi büyük bir hızla bulduğunu göreceksiniz. Başkalarının imkansız olduğunu düşündüğü projeleri düşünüyorsanız, harekete geçmenin tam zamanı. Kendinize ve potansiyelinize güvenin. Yengeç Burcu günlük yorumu. Sevgili Yengeç Burçları, bugün bağımsızlık duygusunun içinde her zamankinden daha etkin olacağını fark edeceksiniz. Bu durum romantik partnerinizle ve aile üyelerinizle aranızda bazı sorunların yaşanmasına neden olabilir. Kelimelerinizi normalinden daha fazla dikkatli bir şekilde seçmelisiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.